Şimdi sizi bir test edelim bakalım. Bir süper kahraman olarak yeterince hızlı mısınız? Sen, karpuz kafa, kötü adam olacaksın.
Karpuz mu? Birazcık kilo aldık diye oldu mu şimdi bu?
Beni kaçıracaksın. Sizler de beni kurtarmaya çalışacaksınız.
Emredersiniz.
Boneler nerede?
Burada.
Öyleyse başlıyoruz. Kaçır beni karpuz.
Gel bakayım seni kaçırayım.
Daha gerçekçi ol. Sen kötüsün.
Hırr, gırr, ben kötüyüm. Al sana. Hı. Anam. Ay biraz fazla vurdum. Neyse geç bakayım bagaja.
Aferin aferin. Sert vur böyle.
Hı, kötü adam geliyor. Çekilin.
Ee, bizim arabayı çaldı.
Yeni çözüm üreteceğiz.
Buldum. Scooterlar. Atlayın hadi.
Hadi hadi, koşun.
Hadi hadi koşun.
Hadi hadi çabuk.
Bin bin bin.
Kötü adama yol verin. Hı.
Evet harikasın. Kötü kötü konuş.
Kötü konuşacağım şimdi ha. Yetti canım. Aa, düdüt.
Niye çalışmıyor bu?
Dede, uygulamayı indirip üye olacağım.
Sonra para yükleyip...
Söktü ayıcık.
O da ne? Kaldırımda scooter kullanıp vatandaşı rahatsız ediyorlar. Potato!
Zekai durdur şunu.
Ben kötü adamım. Al sana.
Ee, yeter. Çık dışarı.
Aa, ey, ha.
Sizi kurtardık. Tada!
Pek sevinmedi galiba.
Tehlikeli scooter kullanmak, kırmızı ışıkta geçmek, çöp kamyonuna zarar vermek, sokağa çöp dökmek. Yani potato, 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 potato.
Ay.
Hiçbir kuralı yerine getiremediniz. Kocaman bir potatosunuz. Ve bu yüzden de asla ama asla bu belgeyi alamayacaksınız. Eğer bu belge olmadan kahramanlık yapmaya çalışırsanız hapsi boylarsınız. Ha!
Hadi geçmiş olsun. Ofiste açamıyoruz. Yine aç kaldık.
O halde Zekai'yi satışa koyuyorum.
Ne?
Nerede kaldın sen?
Trafik vardı karıcığım.
Potato!
Ay!
Anne, matematikten doksan almışım.
Niye yüz değil? Potato!
Ay.
Hadi yürü yürü. Daha eve gidip yemek hazırlayacaksın.
Peki karıcığım.
Fren yap, sinyal ver, gaza bas, sağa geç, miyavla.
Ay, a, e, miau. Beni çok geriyorsun hayatım.
Konuşma! Aynaya bak, şimdi bana bak, şimdi yola bak, gaza bas.
Ah, frene ne oldu? Fren tutmuyor. Ya!
Çığlık atma.
Ya!
Sen at oğlum.
Ha? Bir kaza oldu.
Birinin başı dertte.
E hadi gidelim.
Duymadınız mı? Belgeyi alamadık. Kahramanlık yapmamız yasak.
Ne yapacağız yani, hiçbir şey yapmayacak mıyız?
Ben çay yapıyorum. Satılık ilanıma ev işlerinden anlar da yazın.
Herkes oturduğu yerde otursun.
Bu saçmalık.
İnanamıyorum.
İnanamıyorum.
Hı? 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 Ay
Hadi o zaman gidiyoruz.
Yeter durdunuz. Ben gidiyorum.
Yürüyün gidiyoruz.
Hadi maceraya hadi.
Hadi hadi.
Gelirken ağza atacak bir şeyler de alın. Püskevit müskevit filan ha.
Ya batıyoruz.
Yarın akşam annemler yemeğe geliyor.
Batıyoruz kadın, batıyoruz.
Çabuk olun. Koşun.
Hadi.
Çabuk. Hadi hadi hadi. Çabuk olun.
Araba denize batmış.
Hadi dede.
Hadi.
Ha? Ha? Müfettiş bu.
Hadi hadi.
Ha?
Çek Birol, çek.
Hadi hadi.
Oy oy. Neyse ki zamanında yetiştik.
Müfettiş kendine geliyor.
Siz! Siz ha?
Eyvah! Şimdi yandık.
Ben size belge vermedim. Testi geçemediniz. Kahramanlık yasak dedim. Ama siz ne yaptınız? Kurallara uymadınız.
Yandı gülüm keten elva.
Ay ay eyvah eyvah.
Ne olursa olsun doğru olanı yapmaya çalıştınız. Hiçbir engel tanımadan iyilik için savaştınız. Dolayısıyla alın bakalım işletme belgenizi.
Ha? Ne?
Ne?
Nasıl ya?
Nasıl yani?
Biraz ıslak ama olsun. <laughs>
Yaşasın! Belgemiz var.
Belgemiz var.
Oley be!
Önceki davranışlarım için de özür dilerim. Her şeyi kontrol altında tutmak istemem yanlış bir şeymiş. Böyle bir kaza atlatınca her şeyin değerini daha iyi anladım.
Canım karıcığım.
Sınavdan doksan alman çok güzel bir haber oğlum. Seninle gurur duyuyorum.
Sağ ol anneciğim.
Höyt! Şaka yaptım.
Ay.
Hazır ol! Marş marş! Doğru eve!